İki yıldır kaplumbağa terbiyecisini tesbihe işlemeyi hayal eden Kadir Çelebi sonunda hayalini gerçekleştirdi. Oltu taşı ve altından yaptığı tesbihin yapımı yaklaşık olarak üç ay sürdü. Nakkaş oltu taşından tesbihi yaparken dünyaca ünlü Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi eserinden esinlendi. Tesbihe on bir buçuk santimetrelik bir imame ekledi. Tesbihte oltu taşı hariç otuz beş bin liralık altın kullanıldı. Kadir Çelebi on dört ayar altın kullanarak yaptığı tesbihi yüz bin lira civarında bir fiyata satmayı düşünüyor.
Üzerinde, bu eserin üzerinde sadece altın otuz beş bin T L'lik altın kullandık. Sadece altınlı işçiliği, e, tespihi, naturali, taşı hariç. Benim yaptığım işçilik, maliyet hepsinin içerisinde piyasa değeri yaklaşık yüz bin lirayı buluyor.